KızVızVız.
Zara ve Defne'yi partime davet edeceğim. Onları partime davet ediyorum.
Turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, pembe ve siyah. O da ne böyle? Zarf geldi. Ne yazıyor? Prensesten gelmiş. Onun partisine davetliyiz. <laughs> Prenses partisine bu kıyafetlerle gidemeyiz. Yeni kıyafet almamız lazım. Ve yeni hediyeler. Yeni oyuncaklar da. Ayşe!
Efendim kızlar?
Partiye davetliyiz.
Partiye davetlisiniz. Ne partisi?
Prensesin partisine.
Aa, tamam. Ne güzel.
Bu kıyafetlerle gidemeyiz.
Demek öyle. Tamam, o halde hemen internetten araştıralım. Sizin için yeni kıyafetler, yeni oyuncaklar sipariş verelim. <laughs> Şimdi gelin bakalım. Bu nasıl? Tamam. Bu nasıl? Bu nasıl? Ama siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Merhaba. Sen de kimsin?
Nereden çıktın?
Benim adım Vega. Sihirli kızım. Sizleri aydınlatmak ve mutlu etmek için buradayım. <laughs> Merhaba Vega. Kızlar yakında bir partiye katılacaklar. Onların yeni kıyafetlere ve oyuncaklara ihtiyacı var. Demek yardım edeceksin. Bu çok güzel. O halde hadi benimle gelin. Hop.
Burası da neresi?
Burası da neresi?
Neredeyiz? Nasıl geldik buraya?
Ne? Sizi buraya ben getirdim. Burası Vialand. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz.
Yaşasın!
Gerçekten mi? Süper. O zaman hadi hadi gidelim. Ne ihtiyacımız varsa alalım kızlar. Hadi gelin. <laughs> İşte Store mağazanın girişi burası. Hadi gelin. Hadi hadi gelin çabuk. Geliyoruz Vega. Kızlar şuraya bakın. Burada parti için her şeyi alabilirsiniz.
Bakın kızlar, partiye giderken giyeceğiniz kıyafetleri buradan seçebilirsiniz. <laughs>
Ne güzel bir etek.
Tamam, bunlar çok güzel. O halde bu etek ve tişörtü alıyoruz kızlar. <laughs> Ne bulduğuma bakın. Viking şapkası. Sanıyorum ben de bunu alacağım.
Hediye olarak ben bunu alacağım.
Bakın burada da çok güzel ve farklı şeyler var. Bunu çok merak ettim. Neymiş mesela? Yıka, tekrar boya. Tişört mü? Kaptan Gaga. Bu da Kaptan Gaga'nın şapkası.
Çantası bile var. Uyku maskesi de alalım.
Kızlar, isterseniz ben de size bu sulukları hediye edebilirim. Bakın. Benden size hediye olsun bu da.
Evet.
Kızlar, ne kadar çok şey aldık. Parti için bu kadar şey gerek var mı? Çok şey var burada. O kadar çok şey var ki kafam karıştı. Ne alacağımı şaşırdım. Elim kolum da doldu zaten.
Var.
Kızlar, acaba diyorum bir yere otursak mı? Hah, gelin gelin.
Geleyim.
Gerçekten çok yoruldum. Bu kadar şeyi bence internetten de sipariş verebiliriz. Vialand Store'un internet sitesi de var. Online olarak sipariş versek çok daha iyi olacak. Bunları alalım. Diğer ihtiyaçlarımızı da online store'dan sipariş verelim bence.
Bu kıyafetler çok güzel.
O zaman alışverişiniz bittiyse hadi şimdi eğlence zamanı.
Hadi gidelim.
Bence bu parkı biraz gezelim. Şimdi oyun dünyasına gideceğiz.
Oyun dünyası. Geldik.
Oyun dünyası burası, geldik. Hadi kızlar. Çocuklar, istediğiniz gibi burada eğlenebilirsiniz. Tadını çıkarın. Kızlar, bu traktörle neşeli çiftlikte dolaşmak ister misiniz?
Evet. Evet. Hadi gidelim. Hadi.
Mavi traktöre bindik. Şimdi neşeli çiftliği dolaşıyoruz. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Vega, kızlar çok eğlendi. Hem bizi buraya getirerek alışveriş konusunda yardımcı oldun, hem de onların eğlenmesini sağladın. Sana çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Dedim ya, ben sizleri mutlu etmek için varım. Ne zaman yardıma ihtiyacınız olursa ve eğlenmek isterseniz Vialand'da beklerim. <laughs> Vialand Store'dan alışveriş yapalım. Kupa alabiliriz. Sepete ekle. Kalem kutusu alabiliriz. Sepete ekle. Her şey var, her şey. Sırt çantası da alayım.